Her yeri. Hadi Elif Ece.
Yok yok. Ben kıracağım.
Her yeri cam lan.
Ben kıracağım ya.
Oğlum her yeri cam lan.
Her yeri sana ne yapayım?
Ne yapayım?
Bu kırılmalık. Özel üretim. Bu da bir de ilk başta kırılmıyor sandım. Ama kırıldı. Evet. Ah. Kırdık güzel falan. Ağzını sıçacağım. Evet. Ve ve atıyorum. Ah, ah. Vur, geç, kır. Yeter. Değil. Ve duvar kuruyormuş gibi çok güzel.
Belki sahibi baban geldi.
Ve patlayacak yerlerini ayırdık dedik. Ayırdık.
Valla.
Bakın patlayacak yerlerini ayırdık. Bakın patlayacak yerleri yok. Ve bu size sözümdü. Ve sözümü yap. Siz de siz de bir abone olursunuz. Bak iki katman, iki katmanlı. Bak şunu, şu kısmı alınmalık. Malık. Ve arkadaşlar bunu sakın kendi televizyonunuzda ya da izlediğiniz televizyonda denemeyin. Bozuk bir televizyon alın, böyle deneyin. Çünkü bu komple pili bitmiş bir televizyonda.
O yüzden takım veya patlayan yerlerini ayırınız. Yoksa böyle yoksa televizyon patlar patlar, Allah korusun. Size bir şey olur. Güvenlik önlemleri de bize alınmadı. Oh!
Eline gider sen.
Ha? Ha?
Eline bir şey gider oğlum.
Oha! Bakın! Baba komple söktüm. Şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün yan parçacığı güneş olduğu için de göremiyorum ha. Abi
Beyazıt ne diyorsun sen oğlum?
televizyon kırıyoruz. Yavaştan manyak deney. Oo. Vur salla geç, salla geç. Yanlarına bak. İyice sıçtık. Ve bunu da atalım. Bunu da at. At. Ya da arkadaşlar bakın. Bakın. Baba gel gel. Arkadaşlar. Bakın. Oha. Led var la.
Dur bak elini. Elini.
Oha. Komple hepsi led.
Dur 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 şunları al.
Komple hepsi led lan.
Çok güzel bir seriydi bu.
Yerlere.
Bunlar da bir de kırılmıyor ya.
Ben alayım.
Kırılmaz ya.
Bez. Dur dur Elif Ece bir yere gidiyor.
Arkadaşlar. Başımıza gelenler.
Dur. Bez tamam.
Aferin abi, sana yanlış yaptın.
Dur bez.
Çok güzel oldu.
Bunları ala.
Arkadaşlar bu video çok güzel oldu.
Ay oğlum bunu falan niye kırdın salak gibi te.
Ha? Niye?
Şunu kırmasaydım.
Ne edeceğiz?
Şey yaradı.
Ha?
Şey yaradı bunlar.
Valla abi sen televizyonu yap.
Çok iyi kırdım. Ben kırarım.
Ben bunları şöyle çekip elime tutmadan.
Başka bir yerlere gidiyor sesi.
Abi sen burada da var.
Poşet var mı be?
Yok.
Dur dur tamam tamam şunları alacağız.
Tamam abi, alacağız onları.
Evet alalım. Bence de alın arkadaşlar bunları. Babanız kamyoncuysa kesin bunları alın televizyonunuzda. Çünkü babanız pişlik yapıp.
Valla bunları televizyonumuza takarız.
Üstünde kaldı.
Valla bunları niye döktün?
Tam kasanın üstünde. Dur. Var.
Evet. Şimdi özel.
Oha!
Boşalmış.
Vay vay!
Bez dur ne diyeyim onlara? Dur dur.
Şunu tutun biri. Şunu
Dur dur oğlum bir dakika dur bir.
sökeceğiz bunu. Sökeceğiz, sökeceğiz, sökeceğiz. Sökeceğiz, sökeceğiz, sökeceğiz. Evet.
Ee.
Temizleyecek zaten. Temizleyecek zaten.
Baba şuraya düşebilir miyim? Hop, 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 hop. Abi yapma.
Dur bez dur bir.
Ya abi yapma.
Bez.
Heh.
Yapma ben varım. Allah Allah. Kızma bekliyorum.
Arkadaşlar bu çok manyak bir video oldu ya. Bu çok manyak bir video oldu.
Evet.
İçinden geçtik. Ulan Ford bile bu kadar şey değil. Ford bile bu kadar kırılma, kırıl, kırılmaklık.
Ben de alıyorum baba. Baba valla bunu kendi televizyonumuza takarız.
Tabii canım bakın.
Baba sana bir şey diyeyim.
Takar. Takar baba valla çok iyi görünüyor televizyon.
Çok güzel bir şey.
Ver dur vurup durma galiba.
Çok iyi. Çok iyi olur.
Dur dur.
Takarsak baba. Baba takarsak bunu çok iyi olur.
Evet. Babam lambalara musallat oldu. İşte her şeyin ağzına sıçıyoruz biz.
Evet.
Ama iyi vurduk.
Baba, iyi ki sen çok iyi bir adamsın.
Çekil.
Lan bunu ben kırdım.
Sen iyi adamsın.
Ama biz bunun ağzına sıçmışız ya.
Baba iyi ki sen varsın. Biz, sen bize her şey alıyorsun. Seni çok çok seviyorum.
Abi.
Ben de seni çok seviyorum kız.
Bak ben de Fransız'ın terliklerini giydim.
Ah çıkar hepsini baba.
Baba, iyi ki sen varsın. Seni çok çok seviyorum. Baba ben de şunları koparabilir miyim? Kopar.
Baba ben arkasını döndürüp kıracağım şimdi. Her, her şekilde kırarız biz.
Ver Elif'ciğim şey ver.
Size video için her şeyi cam parçacığına kadar kırarız.
O hapishanesi baba sen çok iyisin.
Lan
Ver Elif'ciğim bez ver.
Elif bu süs bunların hepsini ben kırdım lan. Gidecek şimdi bunları kamyona takacak. Değil mi baba?
Hayır televizyona tak ben de baba. Televizyona takıyor baba.
Televizyona takıp de ne edeceksin ya? En iyisi buna kamyona yaparız.
Hayır. Kamyon olmaz bu televizyona.
Bu da kamyonumuz. Tamam şimdi iyi çekiyor. Arkadaşlar bunlar da ledleri.
Baba bak.
O yaramaz.
Evet. Televizyona takarız bir tane.
Baba bunu böyle nasıl çıkartabiliriz?
Baba sen onu niye yapıyorsun öyle? Kamyona mı takacaksın?
Kamyona takmaz da artık.
Aa baba bu bana lazım. Ben hala kıracağım.
Lan dur.
Arkadaşlar
Baba bunu da çıkarsana bunu.
böyle bir şey olacak. <coughs> Hiç aklımıza gelmezdi.
Ben koyabilir miyim? Elime ver, ben koyacağım.
Ama iyice sıçtık.
Ben koyuyorum tek.
Ya senin
Tek nereye bakarım
arkadaşlar, arkadaşlar
Baba ne diyorsun, bu da bize yarar.
modemin ağzına sıçtık. Al televizyon gitti.
Baba valla bu da benim olur. Babiler misin?
Kır. Kır baba kır.
Ya şurada arabası mı geçti? Ha, suyun arabası geçti. Şuraya bak ya, vallahi ya. Dök daha böyle. İpi gevşemiş.
Gevşek. Evet. Son hali bu da.
Evet.
Artık müsaadenizle şu videoyu izleyebilir miyim?
Oo, bu da var.
Arkadaşlar. Başka ne kıralım? Söyleyin.
Bu da bize
Bunları da kıracağız birazdan.
Ha.
Hatta şimdi kıralım. Ve vur vur. Yes. Ve çok güzel kırılıyor hepsi. Gündüz video çekilme yok. Abi.
Baba onu da bana verir misin?
Enes Batur böyle deney yapmadı. Biz yaptık. Enes Batur yapsaydı bir tonlarca like atardınız. Adalet işte.
Like'ımıza abone olun.
Bir de kanala abone.
Bunu da koysak bir şey yarar baba. Bu da çok iyi olur.
Bak baba bizim eski kamyon. Eski kamyonumuz geçiyor burada.
Lan bizim eski kamyona.
Vay be, eski kamyonumuzu özledik. En eski ilk kamyonu. Arkadaşlar, o gördüğünüz kamyon bizim ilk kamyonumuz.
Abi sattılar onun kamyonu.
Sattık.
Baba bunu kırıvıydım ben.
Ama zaten yeni sahibi de satmıştır. En yeni sahibi de satmıştır. Yüzde yüzde yüz en yeni yenisi de satmıştır.
Baba bunu sattılar abi.
Tamam Beyaz. Hadi gayrı.
Çünkü
Hadi.
daha yapılır.
Ya tamam, vurulacak yeri kalktı gayrı.
Üf. Neyse arkadaşlar, bay bay.
Abi valla.